DüğünTakip dünyasına hoş geldiniz. Burada tüm rezervasyonlarınızı, sözleşmelerinizi ve raporlamalarınızı tek merkezden yönetebileceğiniz dijital bir kontrol odasındayız. Sistemin içerisine girdiğinizde rezervasyonlar, teklifler, opsiyonlar, SMS ve mail gönderimleri, detaylı şirket raporları, kar zarar, aylık ve yıllık rezervasyon sayıları. Hepsi sizin için akıllı panellere dönüştürülür. Düğün takibi kullanmaya başlamanız için önce üyeliğinizi oluşturmanız gerekiyor. Şimdi sizi ücretsiz üyelik ekranına yönlendiriyorum. Üyelik oluşturmak oldukça kolay. Bu formdan firma bilgilerinizi, yetkili kişi adınızı, iletişim bilgilerinizi ve sosyal medya adreslerinizi ekleyerek hızlıca kayıt olabilirsiniz. Üyeliğiniz onaylandığında size bir SMS gönderilir. Bu SMS geldikten sonra kayıt sırasında girdiğiniz bilgilerle sisteme giriş yapabilirsiniz. Artık düğün takibi kullanmaya hazırsınız. Sisteme giriş yaptığınızda karşınızda ana kontrol paneliniz açılır. Hadi birlikte ilk rezervasyonumuzu oluşturmaya geçelim.
Rezervasyon yapmak istediğiniz ay ve yılı en üstten seçip tarihin üstüne tıklamanız yeterli.
Bu ekranda doldurmanız gereken bazı önemli alanlar bulunmaktadır. Öncelikle ad soyad girilmesi gerekir. Ardından zaman dilimi bölümünden organizasyonun saat aralığını seçersiniz. Daha sonra program kısmından etkinlik türünü belirleyebilirsiniz. İletişim için mutlaka cep telefonu bilgisinin girilmesi gerekir. Eğer varsa damat ve gelin bilgileri de yine aynı şekilde ad, soyad ve cep telefonu olarak eklenebilir. Panelde yer alan durum alanı oldukça kritik bir bölümdür. Buradan rezervasyonun türünü seçersiniz. Seçenekler şunlardır. Kesin rezervasyon. Tarih sistemde kesin olarak işaretlenir ve başka bir rezervasyon aynı saate alınamaz. Opsiyonlu rezervasyon. Müşteri için belirli bir opsiyon süresi tanımlanır. Kapora alınmadan tarih geçici olarak tutulur. Opsiyon süresi dolduğunda sistem sizi uyarır. Teklif. Aynı tarih ve saatte sınırsız sayıda teklif oluşturabilirsiniz. Ancak bunlar takvim üzerinde kesin görünmez. Tarih açıkta. Açık tarih. Henüz netleşmemiş organizasyonlar için kullanılan seçenektir. Tarih kesinleştiğinde tek tıkla güncelleyebilirsiniz. Bir alt bölümde kişi başı fiyat ve davetli sayısı alanları bulunur. Bu alanları doldurduğunuzda sistem otomatik olarak toplam tutarı hesaplar. Dilerseniz kişi başı fiyat yerine doğrudan toplam fiyatı yazmayı da tercih edebilirsiniz. Fatura düzenleyecek firmalar için KDV oranı ve KDV tutarı alanları da yine burada yer alır. Seçilen KDV tipine göre sistem toplam rakamı otomatik olarak günceller. Sayfanın alt bölümünde ise öneren, referans kişi ve notlar alanları bulunur. Bunlar tamamen isteğe bağlı fakat organizasyon takibi açısından oldukça faydalıdır. Tüm zorunlu alanları doldurduktan sonra yapmanız gereken tek işlem sağ alt köşedeki kaydet butonuna basmaktır. Bu işlemden sonra rezervasyonunuz sistemde oluşturulur ve anında takvimde görünür hale gelir.
Şimdi de ödeme ekleme ve sözleşme çıktısı alma gibi konuları işleyelim. Rezervasyonun içerisinde sağ tarafta ödemeler bölümü bulunmaktadır. Bu kısımda aldığınız kaporayı yazabilirsiniz. Açıklamasını girip, ödeme türünü seçip, ekle demeniz yeterlidir. Alınan tutardan kapora düşürür ve kalan miktar ekranda otomatik olarak görünür. Sayfanın alt kısmında bulunan Yazdır butonuyla sözleşmenizi yazdırabilirsiniz. Ayrıca gerektiğinde rezervasyonu iptal etme işlemini de bu bölümden gerçekleştirebilirsiniz.
Ayrıca rezervasyon alındığı anda müşterinize ve patrona bilgi SMS'i gitmektedir. Şimdi ana panelimizi birlikte tanıyalım. Karşınızda rezervasyon takvimi bulunuyor. Bu ekran, tüm rezervasyonlarınızı gün gün takip edebileceğiniz temel gemici takvim görünümüdür. Hemen üst bölümde yer alan günlük rezervasyonlar alanı ise firma yöneticilerinin uzakta olsalar bile o gün kaç adet kayıt alındığını anlık olarak görebilmeleri için tasarlanmıştır. Aynı bölümden iptal edilen rezervasyonlara ve rezervasyon tekliflerine de kolayca ulaşabilirsiniz. Alt bölümde bulunan ayarlar sekmesi, sistemle ilgili tüm yönetim ayarlarının yapıldığı bölümdür. Üyelik bilgileri sayfasında firmanızın adresi, telefon bilgileri ve SMS gönderilecek numaralar gibi temel tanımlamaları yapabilirsiniz. Takvim ayarları, rezervasyon türlerine özel renk atayabileceğiniz alandır. Örneğin, opsiyonlu rezervasyonları siyah, düğünleri mavi göstermek istiyorsanız bu ayarları buradan yapabilirsiniz. Sözleşmeler ve menüler sayfasında firma paketlerinizi düzenleyebilirsiniz. Yemek menüsü, standart menü gibi tüm paket içerikleri bu bölümden yönetilir. Rezervasyon ekstraları, sözleşme haricinde sunduğunuz ek hizmetleri şablon olarak kaydedebileceğiniz alandır. Zaman dilimleri, sık kullandığınız saat aralıklarını tanımlayarak daha hızlı rezervasyon oluşturmanızı sağlar. Yetkililer bölümünde, sözleşmeyi müşterilerle gerçekleştiren satış temsilcilerinizi tanımlayabilirsiniz. SMS ayarları ise, sistemin otomatik gönderdiği mesajların içeriklerini ve gönderim kurallarını düzenlediğiniz bölümdür. DüğünTakip.com, 2009 yılından beri düğün salonları, fotoğrafçılar, gelinlikçiler ve organizasyon firmaları için özel olarak geliştirilmiş, on binlerce firmanın güvenle kullandığı Türkiye'nin ilk online ajanda ve rezervasyon takip sistemidir. Sınırsız cihaz, sınırsız kullanıcı desteğiyle Windows, Mac, iOS ve Android dahil tüm cihazlarda kullanılabilir. Uygulamamızı mobil cihazlarınıza indirerek her an yanınızda taşıyabilirsiniz. Tüm sorularınız ve detaylı bilgi için
0850
888 25 49 WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca üyeliğinizi üyelik yenile bölümünden kredi veya banka kartınızda bir yıl daha kolayca uzatabilirsiniz.
Kısacası, tüm ajandalarınızı çöpe atabilirsiniz. Çünkü DüğünTakip artık sizinle birlikte.